Açtım. Hoş geldiniz Serdal Usta.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bir tane üç yüz birimiz var. Ee, bununla ilgili bir video e, çekecektik. Bir arkadaşımız bizi aradı. İsminiz neydi?
Mustafa.
Mustafa Bey bizi aradı. Arabasında aşırı derecede duman e, hatasıyla geldi bize. Şimdi e, arabamızın arabamızın e, şeyleri var.
Çekiş problemi, duman, fazla yakıt.
E, çekiş problemi var. E, turboda sürekli beş altı tane arıza var. E, ve de motoru da yaptırmış arkadaş. Motordu, turboydu. Bütün işlemleri yaptırmış. Ele-, elektrovanalarından her şeyine kadar. Biraz üzülmüş. Biz de arıza tespit için geldi. Yaptırdığı işlemleri biraz kısaca anlatsın. Ondan sonra biz motorda turbo testi yapacağız arkadaşlar. Buyurun efendim.
Arabada yaptırmadığım hiçbir şey kalmadı. Arabanın motoru bile indirdik ustalar yüzünden. Motor indi, sekman atıldı, kapak, e, bütün e, her şey yenilendi, e, iticiler, e, şeyler hepsi yenilendi. Kapak taşlandı, takıldı. Araba yine çekmiyor, yine duman atıyor, yine problem hiçbir şekilde yok. Sonunda Serdal Usta'yı birisi tavsiye etti. Geldik, Serdal Usta sadece şu durumda birinci arızayı tespit etti.
Şimdi biz e, şimdi biz Mustafa Bey'le e, gelince yeni tanıştık tabii, e, arkadaşı yeni tanı-, tanıyoruz.
Sonrasını şimdi kendisi anlatsın. <laughs>
E, bu kadar işlem yaptırılmış. Bayağı da bir para harcamış, on on beş bin lira. E, biz şimdi sadece ilk yapmamız gereken e, arabamızın duman atması, yani duman attığının e, nereden duman atıyor diye biz bunu tespit etmek için ilk önce turbo testi yapıyoruz. Yani turbonun bir yerde kaçağı var mı? Zaten bunlarda turboda en ufak bir hava kaçağı olduğu zaman hem turbo arızası verecek hem de yak-, yakıt arızası, işte hava akış metre arızası, e, ondan sonra egzozda tıkanma arızası vesaire bir dolu arızalar veriyor. Biz şimdi
Ortalama beş altı arıza veriyor.
evet, çalışmama sorunları da bazen yapabiliyor ama biz şimdi turbo kaçağı var mı diye cihazlarımızı bağladık. Şimdi testini yapacağız arkadaşlar. Siz şöyle Hatice Hanım motor tarafını çekin. Getir o şeyi. Biz aparatımızı bağladık.
Havanın geldiği yer burası.
Ee, gördüğünüz gibi aparatımız elle yapılıyor. Yani böyle illa bunun e, şey yapmanıza gerek yok. Şuradan bir tane boru alın. Siz de yapabilirsiniz ustalar olarak. Şimdi turbomuzda kaçak var mı? Onun testini yapıyoruz. Normalinde biz buna iki bar basınç uyguluyoruz. Eğer bu iki barda bir yerden hava kaçağı varsa motorun iç kısmında kesinlikle foşur foşur hava kaçırmaya başlayacak. Zaten hiç tutmuyorsa, burada e, buradaki bar sistemi hiç yukarı çıkmıyorsa zaten kaçak var demektir. Şimdi biz havayı basıyoruz arkadaşlar. Aparatımızı takıyoruz turbonun girişinden. Bir başka bir yere bir e, kablo ya da başka bir şey bağlamanıza gerek yok. Turbo girişinden bu sistemi bağlıyorsunuz, hava basıyorsunuz. Havayı basıyoruz.
Bakın orada bir hava kaçağı var.
Burada kaçak başlıyor. Şurada şu anda oradan giren hava olduğu gibi buradan çıkıyor şu anda.
Bakın foşur foşur kaçırıyor arkadaşlar. Bakın.
Şurada bir noktada.
Evet bakın hava o biçim kaçırıyor.
Şurada plastikten.
Hiç de burada gördüğünüz gibi barda bir yükselme yok. Normalinde buraya bastığımda iki bara kadar basınç uygulayıp tutması lazım. Hiçbir şey yok bakın.
Sıfır. Tam şurada.
Ve havada oradan kaçırıyor arkadaşlar.
Tam şuradaki plastiğin altından kaçıyor.
Yani manifold da kırık olabilir. E, ya da arka tarafta E G R borusu kırık olabilir vesaire. Bunu gözden kaçırmış ustalar. Bundan kaynaklı da arabamız duman atıyor. Şimdi bir de şöyle bir problem olmuş.
Muhtemelen yalama yapmışlardır onu.
Bir kamerayı ben alayım. Şimdi arkadaşlar buradan arabanın e, turbo ile alakalı sorun olduğu için bütün turbonun ayarlarını bozmuşlar. Görüyorsanız. Wastegate'in ayarlarını bozmuşlar. E tabi motoru indirmişler, motor yapmışlar. Motor yaparken aslında o kaçağı görebilirlerdi. Görmemişler büyük ihtimalle. Bu da usta hatası oluyor. Ee, yani e, görseydi herhalde usta yapardı. Belki görmemiştir.
Yok.
Ya da bu arabanın üzerinde çok tecrübesi olmadığından kaynaklı da olabilir.
Muhtemelen yalama yapmıştır, öyle söyleyeyim. Ya, Ali Kuvvet'ten başka bir şey yok.
Ee, bunu da artık şey görüyoruz. Hani tecrübesi olmayarak yaptıysam arkadaş Peugeot'cu muydu Mustafa Bey? Araba.
Peugeot'cu. Piyasadaki her türlü Peugeot'cudan e, <laughs> Peugeot'cu.
Yani siz çok çok yerleri gezdiniz mi bununla ilgili yoksa?
Şaşmaz'daki hangi ustaya gitsen ne bir sizin yaptığınız gibi ölçüm ne başka bir şey. Hemen şu arıza kale almadım, ciddiye almadım. Ta ki kafama yatıncaya kadar ama sağ olsunlar bir şekilde yatırıyorlar, onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, şey yok yani e, ustaya güvenecek bir durum yok. Eline şöyle bir ölçü aleti kontrol yapmayan ustaya kesinlikle güvenmesinler. Gelip de ha, kompresör kaçağı var diyen ustaya güvenmesinler. Bir, öyle bakarak olmaz, o ölçecek alet var.
Tabii ki. Bir kere kompresör testi yapması için makinesi gerekir.
Hava kaçağı var diyen ustaya güvenmesinler. Hava kaçağı testinin yolunu burada gösterdiniz. Daha neler var Allah bilir.
Evet.
Ya beyin bağlayıp adam beyin bağlıyor ama bağladığı beyin arabayla ilgisiz bir beyin.
Evet, geçmiş olsun. Biz şimdi sizin arabanızın e, arızasını gidereceğiz.
Şey, beyin diyorum, bilgisayar bağlıyor.
Allah izin verirse. E, sonra da e, inşallah sizi de bu dertten kurtarırız.
İnşallah.
Arkadaşlar e, inşallah Mustafa Usta'nın e, arabasını yapacağız. E, bu duman sorunundan da e, gidereceğiz. E, hayırlı olsun diyorum. İnşallah yaparız, tertemiz teslim ederiz.
İnşallah.
Videomuzu beğendiyseniz paylaşın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. beş bin kişiye trigger e, seti hediye edeceğiz ya da baskı balata. beş bininci abonemiz e, şanslı birisi. Bekliyoruz. İyi günler diliyorum.